Bu seride yer alan dört videodan sonra artık başarı ve mutluluk için gerekenleri bilmektesiniz. Bunun elde edilmesi de sadece size kalmış bir durumdur. Hedef ve yol belli. Yürümek ve ulaşmak sizin elinizde. Bu videoda artık finansal ticaretteki her işlemde yaşanması muhtemel sorunları ve çözümlerini sunacağız. Elbette işlemlere girmeden önce teknik ve temel analiz bilgilerinizin tam olması gerekmektedir. Bunun için bu alanda kendinizi eksik görmekteyseniz lütfen bu açığınızı giderdikten sonra işlemlerinize başlayınız. Doğal olarak neden önce teknik ve temel analiz yayınları yapmadığımız aklınıza gelebilir. Daha önce bunun cevabını vermiş olsak da buradan da şunu belirtmek isteriz. Finans alanındaki klasik bir eğitim programında önce finansal eğitim verilir ve sonra tabii ki varsa psikolojiye de değinebilirler. Ancak bu yöntem insanların nereye, nasıl gideceklerini ve ne ile karşılaşacaklarını bilmedikleri bir yolculuğa çıkmasına benzer. Öyle ki finansal eğitim yolculuğunun kendisi bile başlı başına problemin kaynağı olabilmektedir. Belki insanlar bu sektörde başarı için gerekenleri yapmaya hazır olmadıklarını ve en baştan bu işe başlamamaları gerektiğini ya da başlamadan önce çözmeleri gereken durumları olduğunu görüp bunları çözdükten sonra başlamak isteyebilirler. Bu sebeple insanların ne ile karşılaşacaklarını gösterip buna göre kendilerini ayarlamalarına fırsat vermek istiyoruz. Biz bu seri ile tüm alanlarda size rehber olabilecek bir harita sunmak istedik. Bu yüzden bundan sonraki eğitimlerde yaşayabileceğiniz psikoloji ve yapılması gerekenler hakkında bir fikir sahibi olarak karanlık bir eğitim serüveni yaşamamış olacaksınız. Sunacağımız teknik ve temel analiz konularından sonra her zaman bu video serisine gelip tekrar izleyebilir ve kendinizi doğru yolda tutmak için bir destek alabilirsiniz. Hatta bunu yapmanızı tavsiye ederiz. Çünkü önceden sizin için bir şey ifade etmeyen noktalarda bile ince nüanslar olduğunu fark edeceksiniz. Gelelim finansal ticaretteki spesifik durumlara. Finansal ticarette psikolojimize sahip çıkmak, kontrol altında tutmayı öğrenmek ve gerekirse oluşacak duygularımızı başka bir tür enerjiye çevirmek başarı ve kazanç için olmazsa olmazlardandır. Bu otokontrol seviyesi diye nitelendirebileceğimiz psikolojik durumların yönetilmesi bilgi, deneyim ve beceri kadar önemlidir. Piyasalardaki aşağı yukarı hareketler ruh halimizi bir sarkaç gibi sallar. Duygular pik seviyededir kontrol edilmediği zaman. Yanıldığımız ve kaybettiğimiz zaman çıldırabiliriz. Kazandığımız zaman aşırı heyecan duyabiliriz. Her iki durumda yanlıştır. Korku ve açgözlülük piyasanın aşağı yukarı hareketlerinde yaşanan psikolojik altyapıdır. Bunun yanında endişe, umut, pişmanlık, acı, öfke, sevinç gibi duygular da traderların baş etmesi gereken duygular arasında yer alır. Yapılan araştırmalar göstermektedir ki insanın kaybetme korkusu kazanma isteğinden daha fazladır. Bunun etkisini de piyasalarda görmekteyiz ve en büyük düşmanımız aslında korkularımızdır. Korkularınızı da ancak üstüne giderek yola getirebilirsiniz. Öncesinde korkunuzun farkına varın, kabul edin ve üstüne gidin. Bunu gerçek hesaplarda değil tabii ki, demo hesaplarda yapın. Duygularınızı tanımlamayı ve kontrol etmeyi öğrenmeden gerçek hesaba para aktarmayın asla. Trader olarak ana hedefimiz para kazanmaktır. Ancak İşlem sırasında para ikinci planda olmalıdır. Doğru şekilde kuralına uygun trade etmek tek düşüncemiz olmalıdır ve para kazanmanın tek yolu budur. Para zaten doğru trade edildiğinde gelecektir. Para kazandığımız zaman değil, kazandıran stratejimize harfiyen uyduğumuz zaman sevinebiliriz. Duyguların kontrolü için de mutlaka dingin bir zihin gerekmekte. Hastayken, duygusal olarak yıpranmış iken, fazla heyecanlı iken kesinlikle trade etmekten uzak durmalıyız. Normal hayatta sağlığımız için spor yapmanın, hazır yiyeceklerden uzak durmanın, stresten kaçınmanın gerekli olduğunu biliriz. Ancak çoğu kişi bunu uygulamakta güçlük çeker. Zaten başarıya ulaşanlar da disiplinleri sayesinde bildiklerini uygulayanlardır. Ticarette de bu durum aynıdır. Alım-satım stratejisini disiplin ile uygulayan kazanır. Hatta ticaret yapabilmek adına duygularını kontrol etmeyi, bu duygulardan gelen enerjiyi başka faydalı bir enerjiye çevirme yeteneğini elde edenler normal hayatlarında da daha mantıklı düşünürler ve duygularını kontrol ederek daha mutlu bir hayat sürebilirler. Peki ana hatlarıyla nasıl yapılabilir bu? Trade ederken duygularımızı kontrol etmek için izlememiz gereken yol nedir? dört video boyunca altyapısını oluşturmaya çalıştığımız konuları şimdi öğrenebiliriz. bir. İlk olarak kendimizi tanımamız lazım başarıya ulaşmak için. Kendimizi ve duygularımızı nasıl ortaya çıkarırız peki? Dürterek elbette. Dürtmenin en güzel yollarından birisi de yazmaktan geçer. Yazmaktan üşenmeyin ve bir defter, bir de kalem alın. Tüm sorunlarınızı ve isteklerinizi aklınıza ilk geldiği şekliyle yazın. Kendinizin psikoloğu olun. Kendi kendinize ne istiyorum, hatalarım neler, çözümleri nedir, yapmam ve yapmamam gerekenler nelerdir diye artırabileceğiniz birçok soru sorun ve bu yazıda cevabını verin. Ardından birinci videomuzdaki on maddelik reçeteyi uygulayın. Kendinizi daha iyi tanıyabilir ve duygularınızı açığa çıkarabilirsiniz bu sayede. Sonra hangi vadede işlem yapabilme yeteneğine sahipsiniz bunu anlamanız lazım. Bu cihetten de bakmalısınız bu reçeteye. Scalping denen saniyeler veya dakikalar içinde bitebilecek işlemlerde mi? Day trading denen gün içi işlemlerde mi? Swing trading denen hafta içi sürebilecek işlemlerde mi? Yoksa position trading denen haftalar sürebilecek orta vade işlemlerde mi veyahut aylar sürebilecek uzun vade işlemlerde mi daha başarılısınız ortaya çıkarın. Herkesin duygusal yapısı farklı olduğu için yatırım süreleri de farklı olacaktır. Bunu ancak kendiniz bileceksiniz. iki. on maddelik reçeteyi uyguladınız. Duygularınızı tanımladınız ve vadenizi belirlediniz. Bunlara göre risk ve para yönetimi kurallarının da dahil olduğu bir ticaret stratejisi belirleyin. Bir başkasının çok kazandığı bir strateji ve vade uzunluğu size uygun olmayabilir. Bu strateji ve vade tamamen sizin kişiliğinize uygun olmalı. Bunu yaptıysanız artık anayasanız hazır. Bu strateji kurallarını harfiyen uygulayın. üç. Hemen servet beklemeyin. Sabırlı olun. Başarının ana hattı budur. Ancak bizler sabırsız insanlarız. Her şeyi hemen isteriz ve ani kararlar veririz. Bu yüzden değil midir birçok sıkıntının kaynağı?
Genişçe bir düşünün. Zaman verin buna. Sabır her alanda sahip olmamız gereken bir konu değil mi aslında? Evde, işte, okulda, çocuk yetiştirirken, evlilikte, her konuda sabır gereken bir erdem. Bir karar alırken acele karar vermemek lazım olduğunu biliriz. Ama zordur bunu uygulamak. Çünkü acele verilen kararlarda duygular devrededir. Duygular devredeyken akıl ve mantık devre dışı kalabilir. Birinci ve ikinci videoda aldığımız kararların kökenini göstermiştik. Orada anlatılan mekanizmalardan kurtulmanın yolu ise durup düşünerek kontrolü elimize almaktan geçer. Elimizdeki kontrol ise bilinçli karar alabilme yeteneğimizdir. Finansal alanda sabırlı olmak bu işin eğitimini almaya başladığımız andan itibaren başlar ve profesyonel olduktan sonra da lazım olacak bir durumdur. Öğrenmeye başladığımızda birkaç konuyu öğrenip hemen canlı hesap açmak isteriz. Konuları tam hazmetmeden, üstünde pratik yapmadan hızlıca geçip öğrendiğimizi sayarız. Pratik yapmadan geçtiğimiz hiçbir konuyu tam öğrenemeyiz aslında. O anki öğrenmeye çalıştığımız konuyu anlamış olmayı öğrenmiş ve biliyor olmakla karıştırırız. Bilmek pratik ile oluşacaktır. Konuyu anlayınca değil. Öğrendiğimiz konuları pratik yaparak pekiştireceğiz ki dimağımıza yerleşsin. Ancak bu aşamadan sonra diğer bir konuyu öğrenmeye geçebiliriz. Bu da sabır, emek ve zaman isteyen bir konudur. Bir diğer çok yaşanan sorun da buna bağlı olarak ortaya çıkar. Traderların eğitimleri sırasında bunalması ve sıkılması gibi. Trade etmeyi öğrenmek istediğimizde önümüze birçok farklı kaynak ve öğrenilmesi gereken çok fazla konu çıkacaktır. Göstergeler, indikatörler, grafik formasyonları, sistem oluşturma, alsat kuralları vesaire haricinde risk yönetimi, psikoloji yönetimi gibi daha birçok konu ve bunların alt detaylarını öğrenmek oldukça sabır ve devamlılık isteyen meşakkatli bir iştir. Bu işe yeni başlayan birçok kişi yavaş yavaş yeni bir alan keşfeder. Bir konuyu bitirip diğerine geçtikçe bu işin sonu olmadığını düşünürler ve artık bunalıp sıkılmaya başlarlar. Eğitimin devamını getiremezler. Çünkü konfor alanlarının dışındadır bu konuları öğrenmek. Yeterli zaman, efor veya gerekirse konu hakkında bir kitap almak için bile para vermek istemezler. Ama buna rağmen para kazanmaya talip olurlar. Birçoğu öğrenmeye devam etmez ve işi şansa bırakmaya başlayarak bilgi eksikliklerine rağmen trade etmeye başlarlar. Elbette bu büyük bir hatadır ve kesinlikle paralarını kaybederler. Doğru, öğrenecek çok şey var. Evet, bu bunaltıcı olabilir ama her şeye aynı anda bakıp bunların hepsini öğrenmek zorunda mıyım diye düşünürseniz elbette bunalırsınız. Bu yüzden enerjinizi nereye ve hangi konuya vereceğinizi çok dikkatli seçmeniz lazım. Çünkü öylece durup yapılacak şeylerin altında ezilirsek asla bir şey yapamayız. Yapılacak tek şey her seferde bir adım atmaktır. Bu yüzden öğrenilecek çok şey var diye düşünmek yerine Başlamaya odaklanın. Sadece başladığınız şeyi öğrenmeye odaklanın. Az da olsa bir şeyler yapmaya başlayın. Böylece hedefinize her gün bir adım daha yaklaşacaksınız. Bu tür bir durumda iseniz başka bir yöntem, bu işten hayatını kazanan, güvendiğiniz bir yerden veya kişiden eğitim veya koçluk almalısınız ki gereksiz bilgiler yerine size işin özünü aktarsın ve siz de kendinize uyan sistemi böylece bulabilirsiniz. Bazı kişiler de bu alanda öğrenmeye devam ettikçe başka konuyu da öğrenmeyi isterler. Bir konu bitince diğerini de öğrenmeye çalışırlar ve bunun sonunu getiremezler. Sistem üstüne sistem denerler ve bunu da sistematik şekilde yapmazlar. En ufak bir kayıpta başka bir sisteme geçerler. Esas iş olan para kazanma aşamasına bir türlü geçemezler. Bunun bir çözüm yolu şudur. Öğrenmek istediğiniz konuları bir kağıda yazın. Sıralama yapın. Buradaki konuları öğrenirken de bu sistemlerin tek tek pratiğini yapın. Karakterinize uyan yöntemi bulunca da ona bağlı kalın ve kazanmaya başlayıncaya kadar o sistemden şaşmayın. Kazanmaya başladıktan sonra isterseniz diğer sistemleri öğrenmeye veya yeni stratejiler geliştirmeye devam edebilirsiniz. Önemli olan bu işte para kazanmak. Çok fazla konu bilmek değil. Kimse sizi sınava tabi tutmayacak. Para kazanıyorsanız tamamsınız. Bilginizi paraya çeviremiyorsanız ne kadar çok bildiğinizin bir önemi yoktur. Diğer ve daha emniyetli yolu da hayatını finansal ticaretten kazanan güvendiğiniz bir mentor edinmekten geçer. Onun size öğreteceği konuları öğrenirsiniz ilk başta. Kazanmaya başladıktan sonra ise öğrenmek istediğiniz diğer konuları kazanırken de öğrenebilirsiniz. Biz bu mental seriden sonra size gerekli olan temel ve teknik konuları gereken sıralama ile zaten sunacağız. Buradan da sırası ile öğrenebilirsiniz.